Selamlar millet, ben Sinan Hamamsarılar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bosch ev aletleriyle beraber gerçekleştirdiğimiz En Güzel Evde video serisinde yeni bir tarifle daha sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle çok güzel bir iç pilav tarifi hazırlayacağız. Hadi tarife geçelim. Malzemelerle ilgili tüm detayların aşağıdaki açıklamalar bölümünde yer aldığını söyleyerek artık tarife başlayabilirim. Önce her pilav tarifinde olduğu gibi pirincimizi bir güzel ıslatıyoruz ve pirinç tanelerinin nişastalarından ayrılmasına normal oda sıcaklığında bir suyla yardımcı oluyoruz. Ardından Bosch'un FlameSelect özellikli 5 gözlü ocağının en büyük gözüne tenceremi yerleştiriyorum. Tencereme bir iç pilavın olmazsa olmazı et suyunu ekliyorum. Et suyunu soğuktan koyuyorum. Ardından yine su ısıtıcımda ısıttığım suyumu ekleyip sade yağımı koyuyorum ve bunların bir güzel kaynamasını bekliyorum. Yaklaşık 3-4 dakika sonra bunlar kaynadığında normal pilav tariflerinin dışında bir pilav tarifi yaptığımı söylüyorum. Ve önce tuzumu ekleyip ardından salma tekniğini kullanacağım pirinçlerimi ekliyorum. Dolayısıyla bu tarifte biz pirinçleri kavurmadık. Pirinçleri suyun içerisine bırakarak salma bir iç pilav hazırladık. Sonra pilavın düşük ısıda pişmesi için onu en küçük ocağın en kısık gözüne alıp yaklaşık 13 dakika pişirdikten sonra kenara alıyorum ve iç pilavın en kritik malzemelerini artık hazırlamaya başlıyorum. Önce sade yağda bademleri kavurmaya başlayacağım. Bademleri istediğiniz oranda kavurabilirsiniz. Ben biraz altın rengini almasını seviyorum. Ardından aynı yağın içerisine karaciğerlerimi koyuyorum. Karaciğerde de çok küçük zar taneleri gibi doğramıştık. Bunları da kavurduktan sonra üzerine birazcık tuz ekliyorum ve hemen tuzla birazcık karıştırdıktan sonra tavayı artık ocaktan çekiyorum. Çünkü birleştirme vakti geldi. Pilav toplamda 13 dakika pişip 15 dakikada dinlenmiş oldu. Baksanıza tane tane de dökülebiliyor. İşte istediğimiz pilav kıvamı da buydu. Ardından iç pilavın diğer malzemelerini de pirincin üstüne ekliyorum. Sırasıyla kavurduğumuz karaciğer, ardından altın rengini almış bademler, benim iç pilavın yine olmazsa olmazı diye değerlendirdiğim bizim suyunu verdiğimiz kuş üzümü ve en sonda nar taneleri. Bunları koyduktan sonra iç pilavımız hazır. Mis gibi kokuyor. Pilavın pirincinin tane tane dökülmesi, bademden gelen kıtırlık, bu kuş üzümden gelen tatlılık, aynı şekilde ciğer bu iç pilav için olmazsa olmaz ürünlerden biriydi. Onları da böyle küçük zar taneleri gibi doğramış olduk. Bir de narı koydum. Mevsiminde nar buna çok yakışıyor. Bu iç pilav gerçekten yemede yanında yat tarzında bir şey oldu. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. Bosch ev aletleriyle beraber gerçekleştirdiğimiz En Güzel Evde video serisinde yeni bir tarifle daha sizlerle birlikteydik. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun. Görüşürüz.